babalar gibi satarım. Kim diyor bunu? SEKA eski genel müdürü, şimdiki Maliye Bakanı Kemal Unakıtan. Kendisine siz SEKA Genel Müdürlüğü yaptınız, sizi bakan olarak tanımıyorum, siz benim genel müdürümsünüz dediğimde çok hoşuna gitti. Ama bu işler hoşa gitmekle falan olmuyor arkadaşlar. Bu işler mücadeleyle oluyor. Bu işler azmetmekle oluyor. Sonra Türk İş oraya niye geliyor? İsmail Hakkı Türk İş'i niye davet etmiş? Bakın arkadaşlar. Bu işin tek çözüm yeri var Türk İş'te. Türk İş yanımızda. Bundan hiç kuşkunuz olmasın. Arkadaşlar ben şahidim. Ben gözümle gördüm. Kendim biliyorum. Sayın Türk İş Genel Başkanı sırf bizim için kalkıp gitti. Sayın Başbakan'la görüştü. Ve kendilerinde 26 Mayıs 2007 Abdi İpekçi Parkı'ndaki basın açıklamamıza davet ettiğimde çok memnun oldular. Ama şunu söylediler bana. İsmail, ben daha önceden planlanmış İzmit'te bir seminer var. Kocaeli Üniversitesi ile hazırlanmış. Daha önceden hazırlandığı için bunu iptal etmek veyahut da ertelemek gibi bir lüksümüz yok. Cuma günden orada olacağım. Ama sizin basın açıklamanız başladığında ama başlamazdan önce mutlaka yanınızda olacağım dediler. Ve kendileri mutlaka gelecekler. Kendileri gelene kadar da çok değerli bir başkanımız, Genel Teşkilatlanma Sekreterimiz Sayın Çetin Altun Başkan bizlerle olacak. Oradaki platformu ve ses düzenini Çetin Altun Başkan üstlendi. Kendisi de çok değerli bir insan. Ve Sayın Genel Başkanımız da ilerleyen saatlerde yanımızda olacak. Değerli arkadaşlar, bakın %85'imizin şu anda özelleştirme mağduru olan biz arkadaşlarımızın %85'inin oy verdiği bu iktidar bizi kapının önüne koydu ve iktidarın başbakanı da işinize gelirse çalışırsınız, işinize gelmezse bırakır gidersiniz diyor. Şimdi arkadaşlar, aynı başbakan iktidara gelmezden önce bana haksızlık yapıldı. Bir şiir okudum diye ben mahkum oldum diye pankartlar açtırdı bazı o zamanın siyasilerinin karşısında. Şimdi kendi mitinglerinde ve kendi açık hava toplantılarında pankart açmak yasak. Güvenlik görevlileri engelliyor. Madem sen adaletliydin, madem zamanında sana haksızlık yapılmıştı, bu hakkını pankart açarak aradın, benim pankart açmamı niye engelliyorsun? Ve diyor ki televizyona çıkıp da aynı başbakan, Türkiye çağ atlıyor. Türkiye çağı siz iktidara geldiğiniz 5 yıl içerisinde mi atladı acaba Sayın Başbakanım?
Hayır. Türkiye çağı şu anda kapının önüne koyduğunuz biz üreten, biz çalışan, biz yapan, biz montaj eden bizlerin omuzlarına basarak Türkiye çağı atladı. Ama siz vefa borcunu çok güzel ödediniz. Bizleri kapının önüne koyarak. Ve boşalan iş yerlerine, aynı iş yerlerine de işin erbabı olmayan kişileri getirdiniz. Ha şimdi siz diyeceksiniz ki bu A partisi, B partisi bunları buraya gönderdi. İşte bunlar A partinin, B partisinin güdümünde. Hiçbir partinin güdümünde değiliz Sayın Başbakanım. Biz hakkımızın peşindeyiz, hakkımızı arıyoruz. Ve sizin şu kulağınızdan girip bu kulağınızdan çıkmayana kadar da bunu sizin kulağınızın dibinde bağıracağız. Yalvarıyordunuz bu millete. Biz size yalvardık. Bazılarımıza ananı da al da git, bazılarımıza artistlik yapma lan, bazılarınıza kelle, bazılarına da sayın dediniz. O kişiye dediğiniz gibi sayını zaten kabul etmiyoruz biz. Biz terbiyemizi de biliriz. Karşı gelecek yeri de biliriz. Kırmadık, dökmedik. Kırmayacağız, dökmeyeceğiz. Kırdığımız, döktüğümüz zaman ona harcanan parayla biz vergi verilsin istiyoruz. Oraya para harcanmasın. Onun vergisi verilsin istiyoruz. Biz bayrağımızı ve vatanımızı çok seviyoruz. Ve hiçbir partinin de güdümünde değiliz. Sanmayın ki bu ülke boş, bu ülke sahipsiz. Bu ülkeyi sadece siz falan kurtarmadınız. Bu ülkenin itibarı sizin zamanınızdaki kadar yerlere serilmedi Sayın Başbakan. İtibarımız yerlerde sürünüyor. Bizler sürünüyoruz. Sağ olun, sizlerin sayesinde sürünüyoruz. Ve şurada gördüğünüz, ben de dahil %85'imiz de size oy verdi. Siz ne yaptınız? Bizim oylarımızı aldınız, yuvamızı, evimizi başımıza yıktınız. Yuvamızdan, evimizden kastım iş yerlerimizdir, çalıştığımız kurumlardır. Bakın özelleştirdiniz, bizi kapının önüne koydunuz. O kurumların her biri şu anda batık durumda. Ya kapatıldı ya arsa olarak kullanıldı. Vicdanen rahat mısınız Sayın Başbakan? Ha, bu konuşmalarımdan ötürü beni cezalandıracaksanız gurur duyarım, gurur orada yatmaktan. Gurur duyarım. Ve hiç de dert yanmam. Şunu derim. Garibin, mazlumun hakkını aradığım için buradayım derim. Ha, şuna da inanıyorum. Beni bu konuda suçlayacak cesaret yok sizde zaten. Ah suçlasanız. O zaman ben de söyleyeceğim daha iyi biliyordum.
Değerli arkadaşlarım, kabuğumuza çekilmeyelim. Bir zamanlar sendikalarımız koş dediği zaman koştuğumuz gibi bana değil, komisyonda çok değerli üye arkadaşlarımız var. Onların adına, çoluğunuzun çocuğunuzun hatırı için gelin yanımızda olun. Abdi İpekçi Parkı'nda olun ve elimizden gasp edilen ve yandaşlara verilen hakkımızı biz alalım arkadaşlar. Duyarlıysanız, gururunuz varsa, gerçekten gururluyum ben elimden alan, gasp edilen hakkımı alacağım diyorsanız Abdi İpekçi'ye gelin. Ben bu kadar konuşuyorum. Gelin, sizin de konuşacaklarınız varsa benim eksik kalan yerlerimi, o kürsü sadece bana ait veyahut da Türk İş'e ait değil. Gelin siz de konuşun, siz de dertlerinizi anlatın. Ama Abdi İpekçi'ye gelin. Samanlık arkası birileri gibi konuşmayın.